Bizim iş Arabaçlar yakın Arabaçlar güzellikleri Elleri öflesi hanımefendiler Elleri öflesi öğretmenlerim saygıdeğer beyefendiler, güzel, güzel gözlerinden öpülesiz kardeşlerim, küçüklerim. Yine karşı karşıya geldik sevgili ailem. Yere düşersek bizi ayağa kaldıracak çok dost var burada. Çünkü artık Karadeniz'deyiz bu akşam. Bu akşam bize burada bir şey olmaz. Sırtımız yere gelmez. Ailemle karşı karşıyayız. Bize dokunmuş, emek vermiş. Kokusu üzerimize sinmiş asil insanlarıma müzik yapmaya geldim. E, ee, başkanıma teşekkür ediyorum. Niye? Vefa borcunu ödemem için vesile oldular. Biz de katkı geldik. <laughs> Saygı dostlar, iki saat en az bir yolculuk yapacağız. Lütfen rahatlar rahat. bakın. Yapmayalım. Çünkü biz hiç şekilci olmadık. Hiçbir insanın yaşını, başını, ideolojisini, kılık kıyafetini düşünmedik. Nüfus kağıdına bakmadık. Bir tek gözlere bakalım, gözlere. O gözlerden hiç yanılmıyor.